Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda neredeyiz? Denizli'deyiz, Çivril'deyiz. Meşhur elmanın gerçek anlamda kalitenin olduğu yerdeyiz.
Evet.
Biliyorsunuz altı yıldan yedinci yılımız hatta çekimlerimiz Çivril'de devam ediyor. Türkiye'ye Çivril elmasını, Çivril'in genç çiftçisinden yaşlısına, ortasına hepsini anlattık. Şu anda da Alaaddin amcamızın yanındayız. Alaaddin soy isim neydi?
Ceylan.
Alaaddin Ceylan'ın elma arazisindeyiz. Alaaddin amcam merhaba öncelikle, nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Hoş bulduk. Hamdolsun. Dün bir videolarını gördük. Bastık İzmir'den geldik. Ben Alaaddin amcamla çekim yapacağım.
Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Alaaddin amcam, burası kaç dekarlık bir arazi?
yedi bin sekiz yüz metre.
Cins olarak
Ee, şey bu Star Gripson.
Star Gripson. Bu yıl kullandın, doğru mu?
Bu yıl kullandık ilk defa.
Herkes şöyle böyle diyordu, geçen yıllarda kullanacaktın ama bu sene niyet ettin, kullandın.
Beni iki yıldır oğlum bakıyor bahçelere. Şeysine biz masrafını ben karşılıyorum. Oğlum dedim gel dedim bu gübreyi kullanalım. Ya dedi açık ingır ingır etti böyledir.
Şöyledir, böyledir.
Ama geçen yıl direttim ben gübreyi aldım Ömer Bey'den sağ olsun. Verdi. Geldik kullandık ve gerçekten kaliteyi yakaladık.
Maşallah. Öncelikle onu da söyleyelim.
Ha, ben bunu da peşin peşin söylerim her zaman Ömer Bey'e de teşekkür ediyorum çekimlerimde. Ben bu bahçenin bir ay önce, bir ay daha, daha önce çekimlerinde yaptım. Öbür bahçem vardı. Orası Allah'lıydı. Bu ovada, bu zanede elmam. Kendine güvenen varsa dökeceğiz baksı betonun üzerine. Yeminle söylüyorum üç tane çocuğum var. Kasanın içinden bir tane kuş deliklerini aldım.
Maşallah.
Bir tane kuş deliklerini aldım. Başka elma almadım. Boy orijinal.
Standart.
Altı buçuk üzerinde zaten elma. En küçüğü altı buçuğun üzerinde.
Maşallah. Maşallah.
Dev de değil. Bana, bana göre on numara.
Geçen yıla kıyasla fark
Yüzde yüz.
neler oldu mesela? Renkte fark etti mi?
Her şeyde fark etti. Renkte ben kiloda ben tahminim tam tuttu.
Tonaj.
Ben o bahçeden yirmi ton elmam gelir dedim.
Tamam. Tamam.
Birkaç kişi arkadaş bakmış. Onlar işte on yedi, on sekiz, on beş dediler. Ben altmış altı box elma koydum.
Maş. Geçen yıl da aynıydı.
Hayır.
Farklı.
Bu bahçe yedi yaşında.
Hı hı.
üç yaşında ben buradan beş ton mal aldım. Ürün aldım. Hiç kimse buna inanmadı. Dördüncü yıl on iki, beşinci yıl yirmi, geçen yıl on altı, bu yıl yine yirmi.
Maş. Yıl da kötü geçti bu sene.
Abi yıl kötü geçti.
Ona rağmen yirmi olması aslında başarının çok önemli.
Tutum yaptırmak da zordu. Evet. Tutum yaptırmak çok zordu mesela.
Aynen öyle. Kara leke çok fazlaydı.
Hiç onu sorma.
Değil mi?
Bahçelerin yüzde sekseni kara leke. Çivril bölgesinde yüzde sekseni kara leke.
Maşallah. Ama seninkinde hiçbir şey yok maşallah.
Benim iki bahçem Allah'ıma çok şükür pırıl pırıl.
Hamdolsun, hamdolsun.
Hamdolsun. Ay gibi.
Arkadaşlar, Alaaddin amcamız işi gerçek anlamda layıkıyla yapıyor. Dün biz videosunu Ömer Bey'in aracılığıyla bize bir şekilde ulaştı. Sosyal medya aracılığıyla. Biz Alaaddin amcayla gelelim, hem tanışalım istedik, hem bahçesinde yüzde yüz gübre siyah toprağın ve besleme ürünlerinin ne gibi artıları, ne gibi faydalarının olduğunu gösterelim dedik. Alaaddin amca, bu kaç yaşında bir ağaç?
Kaç yaşında bir ağaç? iki bin üç yılında değil. Tam yirmi yaşında bir ağaç bu.
yirmi. Senin farklı bahçelerin de var.
Bende sekiz tane elma bahçesi vardı. Dördünü kökledim. Şeftaliye döndüm. Şeftalimden de on numara memnunum. Şeftalimin videoları bende de var. Ömer Bey'de de var.
Onda da kullandın.
Böyle bir ürün, böyle bir, ben arpamda da buğdayımda da kullandım.
Bütün arazilerinde.
Böyle bir ürün, böyle bir hasılat, şey, bak, hasılat daha hiç kaldırmadım.
Hasat. Maşallah, maşallah. Senin böyle söylemen bizi de çok gururlandırıyor.
Abi yiğit öldür hakkını ver ya.
Bir de şu önemli. Senin söylemen, biz üreticiyiz.
Ama tabii.
Ömer Bey satıcı ama çiftçi ne yaşadıysa bu iş vebal işi. Sen aktarman önemli ki seni izleyen yüzlerce, binlerce çiftçi de
Aynen, aynen, aynen. Ben Ömer Bey oğlumun bir ara sadıcıydı.
öyle mi?
<laughs> Aynen. <laughs> Doğduğunda sadıçtı bunlar benim oğlumuna. Nedense benim oğlan bir grubu var onların. Onların kafasından devam etmeye çalıştı.
Olsun, herkes Allah'ın Allah yolunu bak.
Hayır hayır. O da yani ha, doğru yolu bulmak en güzel.
İnşallah döner.
Döndü zaten.
<laughs> O da çok güzel.
Döndü. Bu yılki şeyimizi de ayırttık.
Maşallah, maşallah.
Büyük bir ihtimal parasını da ödedik sayılır.
Hamdolsun.
Ha.
Para problem değil. Senin memnuniyetin de çok önemli.
Yok abi. Bak abicim bak. Bu ticarette para çok önemli.
Evet.
Ben buranın bir sene elmasını kaptırdım Kütahyalılara. Adamlar da Çivril'den birisi dolandırmış.
İşte bu.
O ne yapacak?
Değil mi?
O da Çivril'de birini dolandıracak.
Değil mi?
Ha, öyle denk geldi.
Allah kimseye böyle üçkağıtçılarla karıştırmasın.
iki bin on yedide otuz iki bin lira param gitti buradan.
Yazık. Yazık işte. Çiftçinin emeğini arkadaşlar geliyor bir tane ne yediği belirsiz vaat veriyor, kandırıyor. Çünkü çiftçi burada bir yılı var. Bir yıl içerisinde ne yaptı, ne etti, gübresi, mazotu, ilacı, bakımı, işçisi vesaire harcıyor. Ama bir tanesi geliyor, alıyor, götürüyor. Allah böyle insanlardan da uzak tutmayı nasip etsin.
Amin. Ben daha ürünü kaldırmadan gel gelecek yılki ilacı, gübremi aldım.
Maşallah, ne güzel.
Ha.
Yapraklar nasıl oldu? Yapraklara göre.
Yapraklar abi bak ben nasıl söyleyeyim.
Sürgün,
Sürgün on numara diyorum ben size.
elmada kalite, renk.
Kalite bu. Ömer Bey göster.
Maşallah.
Ha.
Arkadaşlar şimdi bir ağacın yanında çekiyoruz diye baz almayalım.
Yap, yapmayın gelin buyurun.
Şimdi evet.
Devam edin abi bahçeyi siz. Devam edin bahçeyi.
Bu yan taraf ağaç.
Komple devam edelim bahçeyi sonuna kadar.
Bakın yan taraftaki ağacı görüyorsunuz.
Buyurun.
Yani şuna bakın, şunun içine bakar mısınız arkadaşlar?
Buyurun bahçeyi.
Bu seyreltilmiş hali mi Alaaddin amca?
Seyreltilmiş hali abi. Ha.
Seyreltilmiş hali buysa seyreltilmemiş de ağaç yıkılır.
Biz yedi bin kilo yedi ton buradan seyreltme ürünü verdik. yedi ton daha ürün burada olsaydı bunu ikiye katlardı, ne yapardı?
Maşallah. Şuraya.
on beş ton yapardı. Ha.
Maşallah. Şuraya bakın.
Ha.
Arkadaşlar yan tarafa bakın. Yani şu çok önemli Alaaddin amca. Şimdi şu elmaya bakıyorsunuz.
Evet.
Yani rengine bakın arkadaşlar. Şu albeniye, şu renge, şu yani hakikaten elmanın böyle yiyesi geliyor insanın.
Bu. Gel Ömerciğim gel. Vallahi yiyoruz. Ben günde on tane elma yiyorum.
Maşallah.
Gün...
Arkadaşlar her yerde çekiyoruz. Yan tarafa bakın.
Ha.
Buyurun.
Golden de var galiba içinde.
Golden arada var. Dölleme için o zaman böyle kullandırıyorlardı.
Dikmişsiniz. Çok güzel.
Diğer bahçemde hiç golden yok.
Şöyle geçelim.
Buyur bak.
Şurada ufacık ağaç var.
Evet o hasta bu ağaç.
Hasta mıydı bu?
Bu ağaç hiç öyle değildi yani.
Hasta ağaç mı?
Bu ağaç bu ahiretlik olmuştu.
Heh, buna da bakalım. Ölüyordu.
Ahiretlik olmuştu.
Değil mi?
Evet bu gübreyi gördü. Bu sene ben geliyorum abi dedi bana.
Belli etti bu.
Ha, ben geliyorum dedi ve geldi.
Elmaya baksana. Maşallah.
Seneye ne olur Allah bilir.
Maşallah, maşallah. Yani hakikaten şu golden'e bakın. Golden'e.
Goldenlerin bu seneki soğuk olayı goldenlere daha fazla dokundu.
Ona rağmen böyleyse
Ben buradan bir golden sarıyordum aklım bilir. Bu ağaçlar beşer yüz kilo elma veriyordu.
maşallah.
Beşer yüz kilo. yirmi beş dal goldenim var, bir tanesi hasta. on iki ton golden kaldırdım bilirim ben burada.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Buyur. Bu sene goldenlerimiz boş. Ömer Bey burada.
Evet. Maşallah, maşallah. Her yer dolu, her yer dolu.
Her yer dolu.
Toprak yapısında bir değişme oldu mu?
Onu bilmiyorum.
Yani geçen yıllara göre toprak böyle sertlik var mıydı? Bir yumuşama oldu mu? Ayağa bastığın yerlerden daha iyi anlarsın İbrahim amca.
Baksana abi belli zaten ağacın dibini he, kabarmış.
Kabarmış. Bakın.
Toprak buyur bak.
Kabarık olduğunu görüyoruz.
Buyur işte bak ha. Gerçi iki üç gün önce yağmur yağdı ama toprak güzel.
Güzel değil mi?
Buranın toprağı kürekten çıkmaz.
Evet. Balçık gibi.
İlk diktiğim sene pancar ektim içine biz bunun önünü göremezdik.
Değil mi?
Küreye koyuyorsun çıkmıyor abi, yapışıyor.
Ama şimdi çok güzel.
Bu yıl çok güzel. İnşallah bundan sonra böyle devam eder.
Maşallah. Bakın şöyle A'dan Z'ye şöyle çekimi görüyorsunuz. Her yer elma dolu. Renk mükemmel, kalite mükemmel. Bir sonraki yıla sürgün hazırlığı çok güzel.
Elma gözleri buyur.
Hazırlığı da yapmış çok güzel.
Bak abi burada işte elma gözleri. Buyur.
Maşallah, maşallah.
Hazır elma gözlerimiz hep hazır burada bak.
Maşallah. Seneye de fullüz.
Buyur. Evet seneye de fullüz işte bak yapraklarını aldık.
Maşallah.
Kibrit çöpü gibi olan bu siyahlık elma gözü. Buyur.
Evet. Hazırlığımızı tamam.
Hazır.
Tepeye bakar mısın? Uca kadar.
Ağaç kendini hazırlıyor.
Uca kadar her tarafını doldurmuş. Her tarafını doldurmuş. Maşallah, maşallah. Yani arkadaşlar her tarafı bilerek geziyorum. Yanlış anlamayın. Videoyu da bilerek, bilerekten de uzun tutuyorum ki herkes şuradaki kaliteyi bir görsün.
Bak mesela Golden'i biraz şeyli olan ağaçlar da var.
Bir yaşasın.
Buyur. Yapacağım.
Mesela bunu az soğuk ellemiş.
E tabi.
Az soğuk ellemiş ama maşallah. Çok güzel. Çok güzel. Kalite güzel. Kalite güzel. Arasında çürüğü çarığı olacak. Bu böyledir.
Olacak abi. Bu kuşun kurdun da hakkı var burada ya.
Gel İbrahim amca. Burada videomuza devam edelim.
Alaaddin.
Şey, e, Alaaddin abi. Şimdi Alaaddin abi. Kalpten, gönülden, yürekten. Seni izleyen, söyleyebilirsiniz Ömer Bey. Evet.
Sıvı grubunda Rame Bakır, Rame Bakır kullandı.
Heh, besleme gruplarına gel. Bakırı kullandınız.
Kullandık.
Üstten.
Zafiro Kombi, Alevit, Terminator, Max
Ömer Bey, Ömer Bey ne tasfiye ettiyse yüzde doksan dokuz kullandık.
hepsini kullandık. Beslemeleri üçten A'dan Z'ye.
Tabii.
Evet.
Terminator Alevit.
Elmanın böyle olmasındaki sebep de zaten birinci sebep.
Zaten Ömer Bey sağ olsun, bak ben ne diyorum bak ben Ömer'e çok teşekkür ediyorum. Her seferinde teşekkür ettim. İnşallah Allah da onun tuttuğunu altın etsin.
Amin, amin. Zaten köyünüzün insanı, dürüst insan, değil mi?
Gönlüne görsün. Ya bak ben onu çocuk çocuktan severim, o biliyor. Ha, sülalesini severim ben onu çocuktan.
Arkadaşlar Çivril'deki genelde şimdi Alaaddin abinin gözlerine de bakıyorum, Ömer Bey'in gözlerine de bakıyorum. Hepsi maviş maviş.
Gözlerimizden çok, gözlerimin çok zararını çekiyorum.
Maş. Hiç çekmezsin.
Çekiyorum abi.
Nazardan çekmezsin.
Abi nazardan değil ya.
Niye?
Aman diyeyim. Gözüme bakan arkama düşüyor. Gözüme bakan arkama düşüyor.
Olsun olsun. Senin o kalbinin güzelliğinden dolayı. Şimdi Alaaddin abi, kalpten, gönülden, yürekten seni izleyen tüm Türkiye genelinde ve Avrupa'da, Türkiye Cumhuriyetlerinde yüzlerce, binlerce çiftçimiz olacak.
Buyur. Evet, evet.
Şu gördüğün sonuç doğrultusunda yüzde yüz gübre siyah toprağı tüm çiftçilerimize önerir misin?
Aynen öyle. Nasıl sabah kalkıp kahvaltıda çay, peynir, zeytin, yumurta yiyorsa bu ağaçlara da yüzde yüz gübreyi vereceksin kardeşim.
Hiçbir kimyasal da yok.
Hayır. Bak ne dedim ben sana? Çay, zeytin, peynir bunlar orijinal. Yumurta da orijinal.
Evet.
Köy yumurtası yiyorum.
Evet.
Onları ben yiyorsam bunlar da siyah toprağı yiyecek.
Elmada gördüm ben sonucu.
Elma da kaliteyi de görecek.
Maşallah. Evet arkadaşlar, gördünüz Alaaddin abinin dediği gibi nasıl kahvaltıda çayımı, şekerimi, yumurtamı, zeytimi, peynirimi nasıl yiyorsam ağaçlarımızda da yüzde yüz gübreyle yüzde yüz memnuniyet oldu.
Besliyoruz yani. Onun neye ihtiyacı olduğu belli oldu artık. Ha, evet.
Değil mi?
Neyine karnı doyuyor? Bana ne, nasıl yardımcı olacaksa ben ona istediğini veriyorum.
Çözümü bulduk.
Çözümü buldum.
Maşallah.
Çözüm yüzde yüz siyah toprak. Ömer Kurt.
Allah razı olsun.
Hüseyin Söyler.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Evet arkadaşlar, geldik. Elma arazisinde çekimlerimizi tamamladık. Çivril bölgesi bizim için çok önemli bir bölge. Elma ile alakalı Türkiye'nin birçok konseptinde elma üretimi yaparlar. Ama gelin bir Çivril'i görün. Bir daha söylüyorum, her çekimlerimde olduğu gibi. Çiftçinin emeğini, genç nüfusun. Genç nüfus bu köyden gitmiyor arkadaşlar. Nedeni ne? İşini doğru yapıyor, para kazanıyor. Gidip fabrikada işçilik yapmıyor. En önemlisi şu bahçelerindeki gördüğü sonuç onlara zaten kazandığının fabrikada tam beş katını, on katını kazandırıyor. Bu bir gerçek. Terk etmeyen köylerden bir tanesi ve hakikaten gelişen bir köy, büyüyen bir köy. Tüccarların da artık birçok tüccarın alım için geldiği yerlerden bir tanesi. Elmada, kalitede, renkte hiçbir sıkıntı yok. İhracat kalitesindedir. Muhakkak gelin görün. Söyleyeceğin son ses.
Söyleyeceğim son söz, bu ağaçlar yirmi yaşında. Isparta Eğri'de de diyorlar. Bu ağaçlardan ben her ağaçtan iki yüz elli kilogram elma alıyorum.
Maşallah. Maşallah.
Amasya elması diyorlar. Gelsinler bir onu yesinler bir de bunu yesinler.
Tadı aromayı görsün.
Şeker, şeker oranına baksınlar, aromasına baksınlar.
Yap, kabuk rengine baksınlar, içine baksınlar.
Renge baksınlar.
on iki ay duruyor buzhanelerimizde.
Evet.
on iki ay ilaçladıktan sonra on iki ay mükemmel bir şekilde elma yiyorum.
Maşallah.
Hiç sıkıntı çekmiyorum.
Sıkıntısız.
Ve Eğirdir'de ben sanmıyorum ki bir ağaçtan iki yüz elli kilo elma alınsın. Mümkün ne değil.
Kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru.
Ha.
Sizin gibi bakan, bölge halkı gibi bakan kimse, ben de çoğu yere gidiyorum. Türkiye'nin her yerine, Avrupa'nın birçok ülkesine, ama bu şekilde elmaya hakikaten hakkını veren arkadaşlar kırk kere bu sene kırk beş kere belki ilaçlama yaptılar. Çok iyi biliyorum.
Bir şey söyleyeyim, özür dilerim sözünü kestim. Bizde sabah çocuk hasta. Bir de kara leke ilacı ilan olduysa önce kara leke ilacını atıyoruz.
Sonra doktora.
Sonra doktora gidiyoruz. Samimi söylüyorum, biz bunu uyguluyoruz.
Çocuktan daha iyi bakıyoruz.
Bak, bakmak zorundayım.
Değil mi?
Bakmak zorundayım.
Ekmeğimiz bu.
Ha. Onu da götürüyorum. Onu bırakıyor değilim ama bu eniştesi var Cevat Kurt.
Tabii ki.
Oğlum hadi kalk şey at, ilacı at, kara leke. Ben yarın atacağım. Attı yarın.
Tütüne de yarıyor mu sarı şey?
Git de gö bahçeleri.
Kara leke.
Vay, akıyor.
Bir gün beklersen beklemeyeceğim.
Akıyor. Bir saat beklersin. Abi bir, ben saat fırsatını buluyorum, hemen oğluma söylüyorum. Makine hazır, git oğlum kullan.
At gel. İşimizi bitirelim.
Bende boğa var.
En güzeli.
Antalya Finike. Tanıyor musun boğayı? Makineyi.
Ben duydum şahsen.
Çok memnunum şu anda. Mesela diğer gruplar bin kilo suyla, bir ton suyla beş bin metre yer ilaçlıyorsa ben bin kilo suyla, bir ton suyla on bin metre.
Maşallah.
on bin metre sulayım.
Maşallah.
yüzde elli kesin avantajım var.
Ya atımı, pompası vesairesi değişiyor tabii ki.
Aynen, aynen, aynen.
Denizli Çivril'de Kurtlar Tarım'a muhakkak uğrayın. Çevre il ilçelerinde Denizli'nin hangi bölgesinde olursanız olun Kurtlar Tarım Ömer Bey'le iletişime geçin muhakkak.
Reklamınızı arkada, arkadaki arkadaşlar yaptım.
Öyle mi?
Arpa buğday üreticisi.
Lan tütün, tütün.
Çok teşekkür ederiz.
Tütün,
Tütünde de kullanılıyor. Hepsinde kullanılıyor.
siyah toprak kullanacak.
Tanışalım diye iki dakikana geldim.
Ne demek ne demek. Video çekiminden sonra hemen size de alacağız. Çivril'de Ömer Bey'le, Ömer Kurt'la iletişime geçin.
Biz oradayız.
Muhakkak e, ürünlerinizi tedarik edin. Parantez içerisinde açıyorum. Türkiye'de şu anda en uygun maliyetli gübre, yüzde yüz gübre, siyah karışım toprak düzenleyici gübredir. Muhakkak tedariklerinizi yapın. Fiyat zamlanmadan hasat sonrasında işlemlerinizi bitirin. Gübre işinizi ortadan kaldırın. Bu videomuzu dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese sevgiler, saygılar. Çivril'den esenle kalın. Görüşmek üzere.